Zafer Şahin merhaba. Nasılsın? Hatırladın mı beni? Hani Ankara'da bir denk gelelim demiştin. Hoş falan demiştin. Denk geldik. Hadi söyle söyleyeceklerini bana. Söyle söyleyeceklerini.
Kamerayı bırak da gel.
Söyle.
Kamerayı bırak da gel.
Bana söyle şimdi.
Kamerayı bırak da gel.
Söyle, şimdi de söyleyebilirsin. Biraz omurgalı ol.
Kamerayı bırak gel.
Tamam mı? Biraz omurgalı ol.
Senin tarihlerin yazar.
Geliyorum zaten. Tamam mı? Biraz omurgalı olun.
Senin tarihlerin yazar.
Tamam mı?
Kim çekiyor?
Öyle yok sosyal medyadan adam ol falan demek.
Çekiyor mu?
İşte bak geldim. Geldim bak karşındayım. Tamam mı?
Ya senin her yerin adam olsa iyi.
Biraz siz misiniz adam?
Her yerin adam olsa iyi.
Aldığınız maaşınız kadar şerefiniz.
Belediye bak şeref meref konuşma. Konuşma. Bak şu tarih.
Çağır, çağır hadi.
Çek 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 çek.
Çağır. Çağır hadi.
Şu bankamatik faresini çekin.
Fare sizin gibilere denir.
Bankamatik faresini çekin.
Lağım medyasının en kralısın.
Gel. Gel canım gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel gel.
Tamam geliyorum.
Sen dur, sen gel.
Tamam geliyorum.
Görüyorsun değil mi?
Geliyorum, geliyorum.
Kamerayı almış tahrik ediyor.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Merak etme.
Bankamatik faresi.